gerçek Müslüman olmak. Sual. Gerçek Müslüman olmak için neler yapmak gerekir? Cevap. Gerçek Müslüman olmak için ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri gibi iman etmek ve ibadetlerini doğru ve ihlasla yapmak lazımdır. Allahü Teala doğru ve ihlasla ibadet yapanları seveceğini, bunların kalplerine dünyada feyizler, nurlar vereceğini, ahirette de sevap vereceğini vaat etti. İslamiyetin aslı, temeli üçtür. İlim, amel, ihlas. Bunların biri yoksa o işin değeri olmaz. Yani ilimsiz veya ihlassız ibadetin kıymeti yoktur. İlim ve ihlas var fakat amel yani ibadet yoksa yine kıymetsizdir. İbadet emirleri yapmak demektir ibadetlerin doğru olması için nasıl yapılacaklarını öğrenmek ve öğrendiklerine uygun olarak yapmak lazımdır. Sevap, iyilik, Allahü Teala tarafından verilen mükafattır. Takva, haramlardan, yasa edilmiş olanlardan sakınmaktır. İhlas, gerek bedenle, gerek malla yapılan farz veya nafile bütün ibadetleri, mesela hayrat ve hasenat yapmayı, Müslümanları sevindirmeyi, onları sıkıntıdan kurtarmayı, zikri, istiğfarı Allah rızası için yapmaktır. İhlas Allahü Teala'dan başka hiçbir şeyi sevmemekle, yalnız onu sevmekle kendiliğinden hasıl olur. Mal, mevki, hürmet, şöhret kazanmak için yapılan ibadette ihlas olmaz. Riya olur. Böyle ibadete sevap verilmez. Günah olur, azap yapılır. Bidat işleyenlerin, haram işleyenlerin ve böyle kimselerle ve kafirlerle, mezhepsizlerle arkadaşlık, komşuluk yapanların kalplerinde ihlas kalmaz. Zulmet, kara lekeler hasıl olur. Doğru itikat ve ibadetlerin şartları ve ihlas da ancak ehli sünnet alimlerinin kitaplarından elde edilir. İbadetin kıymetli olması da bazı şartlara bağlıdır. Müslüman faydasız şeylerle vakit geçirmez. Hazreti Ebu Bekir, biz bir harama düşmek korkusundan dolayı 70 helali işlemekten sakınırdık buyurdu. Bunun için kimse ibadetine güvenmemeli. İbadetim çok diye kibirlenmemeli. İbadetin kabul olması için niyetin halis olması yani yalnız Allahü Teala'nın rızası için yapılması gerekir. Bu ihlası elde etmek kolay değildir. Nefsi temizlemek takva ile olur. Nefsi temizlenmeyen kimsenin ibadetlerini ihlasla yapması çok güçtür.